Hey meme severler! Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Burası Meme Eğlencesi ve Funky Kaos'un adresi. Bugünkü meydan okumamız İtalyan Brainrot Hayvanlar Funk Edisyonu. Sadece o funky sesten tanıyabilir misin? Müzik başlamadan önce abone ol butonuna basmayı unutma. Funk başlasın. Bu sesin arkasındaki kim?
Riccio le cui spine sono fatte di succose fragole. Ogni volta che si spaventa.
Evet, numara 7.
Riccio le cui spine sono fatte di succose fragole. Ogni volta che si spaventa.
Bu ses tanıdık geliyor mu?
Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Patapim, patapim.
Aha, numara 1.
Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Patapim, patapim.
Hadi bu memeyi tahmin et. Numara 4. Bu sesi bir memeyle eşleştirebilir misin?
Scimpanzini bananini, wa wa wa.
Wow, numara 2.
Scimpanzini bananini, wa wa.
Ballerino Lololo memesini seviyorsan kanalımıza abone ol. Yok eğer Sigma Boy memesini seviyorsan videoyu beğen. Bu ses tam bir kaos. Kaynağını biliyor musun?
Sigma.
Doğru. Numara 14.
Sigma.
Bu ses hangi meme hayvana ait?
Esse é o DJ Man, sucesso com a mulherada.
Mükemmel. Numara 9.
Esse é o DJ Man, sucesso com a mulherada.
Bu garip sesin arkasında kim var?
Esse é o X-Mane, mais brabo da putaria.
Vay canına. Numara 5.
Esse é o X-Mane, mais brabo da putaria.
Hangi brain rot bu sesi çıkardı?
Din meladon din din meladon, una specie di mela senziente e palestrata.
Harika. Numara 7.
Din meladon din din meladon, una specie di mela senziente e palestrata.
Bu emojilerdeki farklı sigma boyu bul. Aha, onu buldun. Bu sesi çıkaran karakter kim?
Capu capu cappuccino assassino. Assassino.
Süper. Numara 13.
Capu capu cappuccino assassino.
Sese göre karakteri tahmin et.
Ballerina Cappuccina? No, no, no. Espressona signora, con il suo charme.
Mükemmel. Numara 4.
Ballerina Cappuccina? No, no, no. Espressona signora, con il suo charme.
İsmini tahmin et.
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo.
Numara 3.
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo.
Bu tınıyı tanıyor musun?
Udin din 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 dun, madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang
Elbette. Numara 10.
Udin din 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 dun, madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang
Bu ses hangi hayvana ait?
Ballerina cappuccina, mi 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 mi.
Harika. Numara 8.
Ballerina cappuccina, mi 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 mi.
Kulakların bu memeyi tanıyabilir mi?
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung dung.
Evet, o numara 6.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung dung.
Bu ses kime ait?
Trippi troppi, troppa trippa, tre topi trotterelli, tromboni.
Etkileyici. Numara 12.
Trippi troppi, troppa trippa, tre topi trotterelli, tromboni.
Bu sesi kesin daha önce duydun. Kim bu?
Frulli frulla, un pinguino nel frulli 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 frulli.
Güzel iş. Numara 7.
Frulli frulla, un pinguino nel frulli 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 frulli.
Hangi brainrot hayvan şimdi konuştu?
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Numara 2.
Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Butonda kim konuşuyor?
DJ Varmani, solta a putaria, porra.
Harika bir iş çıkardın. Numara 4.
DJ Varmani, solta a putaria.
Kaç tane brainrot hayvanı sadece sesinden tanıyabildin? Yorumlarda bizimle paylaş. Duymayı çok isteriz. Ve hemen durma. Bir sonraki videolarda daha da çılgın eğlenceler seni bekliyor. Yeni Brainrot maceralarımızı kaçırmamak için abone olmayı unutma.